Şimdi sık önümüzde. Sık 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 sık. Hadi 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 hadi.
Göremiyorum.
Hadi. Yes.
Oy.
Ne aldınız?
<laughs> Arkasında kayadan böyle.
Bekle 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 bekle.
Aynen güzel bir pozisyon
Şimdi.
Çabuk çabuk çabuk.
alırım.
Hadi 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 sık. Süper be. Nasıl keyif yerine geliyor bak puşta bak.
Dur uçak Enes dur bakayım. Lan lan.
Aşağı iner mi senin namlun? Sık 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 sık.
Allah Allah.
<laughs>
Çok güzel. Çiu.
Hadi.
Tamam güzel tutturdum.
Ya bu adam beni neyle öldürdü?
Hadi.
Hop.
Nice. Güzel.
Bekle dur şurada bir piyade daha. Dur bekle.
Daha yukarıdan da sıkıyorlar yine. Bak bak. Tamam sen sık öyle okey.
Enes azıcık geri çek arabayı. Azıcık geri çek. Ay birazcık daha dur bakayım.
Geri, yukarı kalkıyor geri çek.
Aa çok yok ters kaldı. <laughs>